Günümüz toplumunda kendi imajımızla aşırı derecede ilgiliyiz. Ancak bu dışa vurduğumuz imaj gerçek benliğimizi yansıtıyor mu? Yoksa sadece topluma ve kendimize göstermek istediğimiz bir yüz mü? Belki de içimizde bastırdığımız ve bir gün yüzeye çıkabilecek bir canavarı barındırıyoruzdur. Her ne kadar sürekli olarak kim olduğumuzu tanımlasak ve konumlandırsak da aynı zamanda diğer insanların davranışlarını sık sık yargılarız. Toplumda çeşitli ortamlarda kabul edilebilir davranışlar sergilemek zorunda olduğumuz bir dizi kural ve etik sistem vardır. Bu nedenle çoğu zaman farklı maskeler takarız. Bu maskeler inançlarımızın ve davranışlarımızın yanı sıra dünyayla nasıl etkileşimde bulunduğumuza dair bir yansımadır. Bu maskelerin bir tanesine Jung persona der ve çoğu insan gerçekte kendilerini bastırdıkları ve farkında olmadıkları istenmeyen özelliklere sahiptir. Bu bastırma süreci bilinçaltında bilinçsizce gerçekleşir. İsviçreli psikiyatrist Carl Jung bu karanlık kısımlara gölge adını vermiştir. Ancak trajik olan şu ki birçok insan gölgesini fark edemez bile. Özellikle de kişiliklerine çok güçlü bir bağlılık duyan, kendilerinin kişilikleri olduğuna ve karanlıkta gizlenen başka bir şey olamayacağına inananlar, oldukça rahatsız edici bazı düşünceler ve arzular deneyimleyebilirler. İşte bu yüzden bu hisleri hızla bastırırlar. Ancak bunu yaptıkça gölge daha da büyür ve çirkinleşir. Jung'un da dediği gibi, ne yazık ki insanın bir bütün olarak kendisini hayal ettiğinden ya da olmak istediğinden daha az iyi olduğu konusunda hiçbir şüphe yoktur. Her bir insan bir gölge taşır ve bireyin bilinçli yaşamında ne kadar az somutlaşıyorsa o kadar karanlık ve daha yoğun olur. Dini ve ruhani topluluklardaki istismar skandalları buna bir örnektir. Rahiplik, keşişlik, din adamlığı gibi belirli pozisyonlar genellikle toplumun kabul ettiği belirli davranışları sergilemeyi ve kutsal olanı temsil etmeyi gerektirir. Ancak bu pozisyonlarda bulunanlar da kendi gölgeleriyle baş etmek zorundadır. Bazıları bastırdıkları karanlık özellikleri yüzeye çıkmadan yıllarca saklayabilirler. Ancak bastırdıkları şeyler bir süre sonra içlerine sığmayıp yıllarca sakladıkları gölgeleri ortaya çıkartabilir. Bu durum topluma yönelik güveni sarsar ve skandal yaratır. Yoğun gölgelere sahip kişiler genellikle son derece yargılayıcıdır. Kendi kusurlarını bastırırlar ve gerçekte tam da bu kusurlar yüzünden başkalarını yargılamakta aceleci davranırlar. Kendi karanlıklarını başkalarına yansıtarak kendilerinde saklamaya çalıştıkları şeyleri başkalarında da görürler. Ancak bir başkasında gördüğümüz şeyler bize kendi içimizde nelerin olduğu konusunda bazı ipuçları verebilir.
İçimizde bir yerlerde kötülük için muazzam bir potansiyel yatıyor. Bazı dinlerde ruhlar ya da şeytan gibi dış güçler suçlanır. Ama yarın savaş çıkarsa bir canavara dönüşmeyeceğinizden emin misiniz? Savaş uç bir örnek, biliyorum. O halde biraz daha gerçeğe yaklaşalım. Kendinizi iyi, hatta harika bir insan, hatta belki bir tür bilge, başkalarına nasıl yaşamaları gerektiğini öğretebilen bir insan olarak görüyorsunuz. Yüzeyin altında gerçekten kötü birisi olabileceğiniz ihtimalini hiç düşündünüz mü? Maskenin altında uzun zamandır sakladığınız ve farkında bile olmadığınız bir çirkinlik olduğunu ya da belki de farkındasınız ama görmeyi reddediyorsunuz. Her gün o harika insan olmak için bu kadar çok çaba harcamanızın nedeni bu olabilir mi? Ne kadar çok çabalarsanız o kadar çok iç çatışma hissedersiniz. Bir rahip aslında kontrol manyağı olabilir mi? Milyarder bir hayırsever bunu sadece şöhret için yapıyor olabilir mi? Ve en sevdiğiniz ruhani rehber bunu sadece para için yapıyor olabilir mi? Neyin peşinden gidersek gidelim ve insanlara neyi neden yaptığımızı söylersek söyleyelim, büyük olasılıkla görmeyi istemediğimiz gizli niyetlerimiz vardır. Carl Jung gölgemizin farkına varır ve onu kişiliğimizle bütünleştirmenin bir yolunu bulursak, gölge üzerindeki kontrolümüzü kaybetme olasılığımızın daha düşük olacağına inanmıştır. Jung bu süreci karanlık olanlarda dahil olmak üzere kişiliğimizin tüm yönleriyle uzlaşması anlamına gelen bireyleşme olarak adlandırır. Böylece karanlık tarafımızı hafifletmek için gerçekten kendimiz oluruz. Onu bastırmamalıyız. Yapmamız gereken şey bilinç dışını bilinçli hale getirmektir. Gölge her zaman olumsuz şeyler içermez. Yıllar boyunca toplumun tabu olarak gördüğü yaratıcılık veya cinsel ilgi alanları gibi bazı yönlerinizi bastırmış olabilirsiniz. Bunlar ancak onları kabul ettiğimizde ele alınabilecek şeylerdir. Karanlığa ışık tutacak kadar cesur olduğumuzda ve her gün dünyaya sunduğumuz kişiliğin ötesine baktığımızda gölgemizle çalışmaya başlayabilir, hatta onun verdiği etkiden faydalanabilir ve kusurlarımızdaki güzelliği görebiliriz.